Balıkçılar ağ atıyor, tezgahlar renkleniyor. Van Gölü kıyısında balıkçı tekneleri birer birer açılıyor. Van'ın simgesi, gölün incisi inci kefali tezgahlardaki yerini aldı. Havaların soğumasıyla birlikte av sezonu yeniden başladı. Balıkçılar sabahın erken saatlerinde göle açılıyor, ağlarını atıyor. Gün boyu süren emeğin sonunda taze balıklar tezgahları süslüyor.
Havalar biraz daha soğusa daha rağbet çok olur. E, hamsiye de, deniz balıklarına da, Van Gölü'ne de, yani inci kefali balığına da.
Uzmanlara göre balık tüketmek bağışıklığı güçlendiriyor, kalp ve damar sağlığına katkı sağlıyor. Uzun kış günlerinde en sağlıklı besinlerden biri olarak öne çıkıyor. Van Gölü'nün incisi kefal hem doğaya kattığı güzellikle hem de sofralara getirdiği lezzetle bu mevsimin en özel konuğu oldu.
Önemli olan balığın bol gelmesi.